Isparta'da kamu kurum ve kuruluşlarının sunduğu hizmetlerin en kaliteli şekilde vatandaşa ulaştırılmasını sağlamak adına birimler arası eşgüdüm ve istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıya Isparta Valisi Aydın Baruş başkanlık yaptı.
Kamu kurum ve kuruluşlarının sunduğu hizmetlerin en kaliteli şekilde vatandaşlara ulaştırılmasını sağlamak adına birimler arası eşgüdüm ve istişare toplantısı düzenlendi.
Elektrik altyapısı iyileşmiş, statik olarak da güçlenmiş binalarda rahatlıkla eğitimlere devam ediyorlar. Biz de burada elimizden geldiğince katkı yaptık.
Vali Aydın Baruş Başkanlığında Isparta Valiliğinde düzenlenen toplantıya tüm kamu kurum ve kuruluş müdürleri katıldı. Vali Aydın Baruş toplantının amacının kamu hizmetlerinde vatandaş memnuniyetini artırmak ve vatandaşların ihtiyacı olan hizmetleri zamanında daha etkin bir şekilde götürebilmek olduğunu belirtti.
Kamu hizmetlerinde vatandaş memnuniyetini arttırmak ve vatandaşlarımızın ihtiyacı olan hizmetleri zamanında verimli olarak kamu kaynaklarında uygun maliyet ilkesine dikkat ederek daha etkin bir hizmet götürebilmek amacıyla bu toplantıları sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmaları yaparken, kamu hizmetlerini yerine getirirken birimlerimiz arasında tam bir işbirliğinin olması, karşılıklı anlayış çerçevesinde hareket edilmesi son derece önemli. Birim amirlerimizin, kamu kurum ve kuruluşlarımızda çalışan arkadaşlarımızın vatandaşımıza layık olduğu hizmeti götürme noktasında gayret sarf ettiğini biliyorum. Ancak bu anlayışı her zaman korumamız ve vatandaşın layık olduğu hizmetleri götürme noktasında her an sorumluluğumuz bulunduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekmektedir. Bunu da çalıştığımız arkadaşlarımıza her zaman hatırlatmamız ve kamu hizmetlerinde güler yüzlü olmayı, vatandaşa karşı anlayışla yaklaşmayı daima düstur olarak edinmelerini kendilerine nasihat etmemiz gerekmektedir. Şimdiye kadar yapılan çalışmalarda ortaya koymuş olduğunuz emek ve mesai için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu noktalarda gerek tespit noktasında gerekse bu ihtiyaçların zamanında giderilmesi noktasında sizlerin daha etkin ve verimli çalışacağına olan inancımı ifade etmek istiyorum.
Ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği ile Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlükleri tarafından müdürlüklerin çalışma alanları ve sundukları hizmetleri kapsayan birer sunum gerçekleştirildi.
2023'te Adalet Bakanlığı'ndan, Aile Sosyal Hizmetlerinden, Gençlik Spor'dan, Emniyet Müdürlüğümüzden, Müftülüğümüzden, Milli Eğitimimizden, Sağlık Müdürlüğümüze kadar, burada saydığımız Tarım Müdürlüğümüze kadar her kurumun mühendislik, mimarlık konularındaki taleplerini yerine getiriyoruz.